Bir işi başarılı kılan şey tam olarak nedir? İster bir kafe olsun, ister bir teknoloji girişimi, isterse küçücük bir atölye, aslında hepsinin konuştuğu ortak bir dil var, o da ekonomi. Bugün işte her firmanın ezbere bilmesi gereken o temel oyun kitabını açıyoruz. Bir fikrin nasıl karlı bir gerçeğe dönüştüğünü gelin hep beraber adım adım inceleyelim. Belki aklınızdan bir kafe açmak geçti, belki bir yazılım şirketi kurmak ya da el emeği ürünler satacağınız bir atölye. Şöyle bir anlığına da olsa hepimiz bunu hayal etmişizdir, değil mi? İşte bu analiz tam da bu hayali gerçeğe dönüştürmenin ardındaki temel mantığı anlamak için bir yolculuk olacak. Hadi kendinizi bir anlığına bir girişimcinin yerine koyun. Ve bu mantık öyle sadece devasa şirketler için falan geçerli değil. Mahallenizdeki o küçük dükkan için bile aynı şekilde işliyor. Aslında işin sırrı sayılar, tablolar ve grafiklerin çok ötesinde son derece sezgisel bir karar verme sürecinde gizli. Pekala, o zaman hazırsak başlayalım. Bu yolculukta üç tane ana durağımız olacak. Önce maliyetin gerçekte ne anlama geldiğine bakacağız. Sonra üretimin fiziksel sınırlarını keşfedeceğiz ve en sonunda da kârı en üst seviyeye çıkarmanın o altın kuralını öğreneceğiz. İlk durağımızla başlıyoruz. Bir işletmenin maliyeti deyince aklımıza ilk ne geliyor? Faturalar, maaşlar, kira, değil mi? Ama ekonomistler için resim bundan çok daha geniş. Gerçek maliyet, kasadan çıkan paradan çok ama çok daha fazlası demek. Gelin bu fark neymiş görelim. İşte en temel ayrım tam da burada başlıyor. Muhasebe kârı çok basit, toplam gelirden cebinizden çıkan gözle gördüğünüz her kuruşu, yani açık maliyetleri çıkarırsınız. Ama ekonomik kâr bu denkleme bir de gizli maliyetleri, yani örtük maliyetleri ekler. Peki nedir bu gizemli gizli maliyet?
İşte sihirli kelime bu, fırsat maliyeti. Bir karar verdiğinizde aslında sayısız başka karardan vazgeçmiş oluyorsunuz. İşte o vazgeçtikleriniz arasında en değerli olanı aldığınız kararın fırsat maliyetidir. Bu, ekonomik düşüncenin adeta temel taşıdır.
Hadi gelin bunu kaynak metnimizdeki Ahmet Bey'in hikayesiyle canlandıralım. Ahmet Bey, yüz yirmi bin liralık mirasıyla bir simit fırını devralıyor. Bütün masraflarını çıkardıktan sonra ayda cebine net dört bin beş yüz T L kalıyor. Muhasebecisine sorsanız, oh ne güzel kârdasınız der. Ama bir ekonomist sorar, acaba gerçekten öyle mi?
Şimdi bakın, asıl ilginç olan kısım burası. Ahmet Bey'in görmediğimiz fedakarlıkları. Birincisi, bu dükkanı açmak için aylık iki bin lira maaşlı işinden ayrıldı. Bu artık cebine girmeyen bir para. Yani bu bir maliyet. İkincisi, o yüz yirmi bin lirayı dükkana yatırmak yerine bankaya koysaydı yıllık yüzde on faizle tıkır tıkır ayda bin lira kazanacaktı. E bu da bir maliyet. Topladı mı size ayda üç bin liralık bir gizli maliyet, yani fırsat maliyeti?
Şimdi o basit matematiği yapalım. Kağıt üstündeki o güzel görünen dört bin beş yüz liradan az önce hesapladığımız görünmez maliyeti yani üç bin lirayı çıkardığımızda geriye ne kaldı? Sadece bin beş yüz T L. İşte bu Ahmet Bey'in gerçek ekonomik karı. Asıl bakması gereken devam mı tamam mı kararını verdirecek olan rakam da tam olarak bu. Harika. Maliyetin gerçek yüzünü gördük. Şimdi işin mutfağına, yani üretime geçelim. Fikrinizi hayata geçirdiniz, dükkanı açtınız. Peki üretimi nasıl arttıracaksınız? Daha fazla işçi almak her zaman en iyi cevap mıdır? Gelin bakalım. Yine kendinizi bir atölye sahibi olarak hayal edin. Önünüzde on tane pırıl pırıl dikiş makinesi var. Bunlar sabit, kısa vadede sayılarını arttıramıyorsunuz. Üretimi patlatmak istiyorsunuz. Ne yaparsınız? En, en basit yol daha fazla işçi almak gibi duruyor değil mi? Bakalım bu strateji gerçekten de işe yarıyor mu? Şimdi şu tabloya çok dikkatli bakalım. Özellikle de en sağdaki marjinal ürün sütununa. Bu ne demek biliyor musunuz? İşe aldığınız son işçinin tek başına üretime ne kattığı demek. Bakın başlarda her gelen bir öncekinden daha fazla iş yapıyor. Coşmuşlar resmen. Yedinci işçi tek başına üretime yüz yetmiş gömlek ekliyor. Ama sonra bir şeyler ters gitmeye başlıyor. Hatta o kadar ki on beşinci işçiyi işe aldığınızda toplam üretim artmıyor, aksine düşüyor. Eksi otuz. Neden?
İşte bu grafikte gördüğümüz şeyin adı kalabalık atölye problemi. Başta her şey harika. İş bölümü var, uzmanlaşma var. Biri kesiyor, diğeri dikiyor, öteki ütülüyor. Verimlilik tavan yapıyor. Ama bir noktadan sonra o on tane makine için o kadar çok insan oluyor ki birbirlerinin ayağına dolanmaya başlıyorlar. Makine için sıra bekliyorlar, çarpışıyorlar, verim yerle bir oluyor.
İşte bu yaşadığımız tecrübenin iktisatta havalı bir adı var. Azalan verimler kanunu. Bu yerçekimi kanunu gibi bir şeydir, kaçamazsınız. Elinizdeki bir şey sabitken, ki bizim örneğimizde makinalar, siz sürekli başka bir şey eklerseniz, yani işçileri, bir noktadan sonra her eklemenin size getirisi kaçınılmaz olarak azalmaya başlar. Bu kadar basit. Peki atölyedeki bu fiziksel itiş kakışın bizim kasamızdaki parayla, yani maliyetlerimizle ne ilgisi var? Hazır mısınız? İşte şimdi o sihirli bağlantıyı kuracağız. Üretimle maliyet arasındaki o muhteşem dans başlıyor.
İşte anahtar cümle bu. Maliyetlerimizin o meşhur U şeklini almasının tek bir sebebi var, azalan verimler. Yani verimlilik düşünce maliyetler artıyor. Bir madalyonun iki yüzü gibi düşünün. Gelin şimdi şu maliyetleri bir parçalarına ayıralım.
Maliyetleri dört basit parçaya ayırabiliriz. Birincisi sabit maliyetler. Kira gibi dükkanın kapısını açmasanız bile ödemek zorunda olduğunuz para. İkincisi değişken maliyetler. İşçilik, kumaş gibi ürettikçe artan masraflar. Üçüncüsü toplam maliyet. İkisini toplayın, bu kadar basit. Ama asıl önemli olan, asıl odaklanmamız gereken dördüncüsü ortalama maliyet. Yani bir tane gömlek size kaça mal oldu?
Mantık aslında çok basit. İşçileriniz süper verimliyken, yani az kişiyle çok iş yaparken gömlek başına maliyetiniz düşer. Bu harika. Ama atölye kalabalıklaşıp verim düşünce ne oluyor? Aynı parayı ödediğiniz işçiler daha az gömlek üretmeye başlıyor. Bu da şu demek, gömlek başına maliyetiniz fırlıyor. İşte size o meşhur U şeklindeki maliyet eğrisi. Tamamdır, maliyetleri çözdük. Üretimin fiziksel sınırlarını da gördük. Şimdi geldik en can alıcı noktaya, her şeyin birleştiği o ana. Tüm bu bilgiyi kullanarak karımızı nasıl zirveye taşıyacağız? İşte o milyon dolarlık soru. Kaç tane gömlek üretmeliyim? yüz mü, beş yüz mü, bin mi? Bu soru her girişimcinin rüyalarına girer. Ama cevap ne toplam kârda ne de ortalama kârda gizli. Cevap bir sonraki adımda, yani marjda gizli. Doğru karar vermek için sadece şu iki kavrama bakmamız yeterli. Marjinal hasılat ve marjinal maliyet. Yani kendinize şu iki soruyu soracaksınız. Bir sonraki gömleği satarsam cebime fazladan kaç para girecek? Ve o bir sonraki gömleği üretmek bana kaça patlayacak? Ve işte karşınızda, ekonominin belki de en şık ve en güçlü kurallarından biri. Marjinal hasılat eşittir marjinal maliyet. Karınızı maksimuma çıkaran o sihirli üretim noktası tam olarak bu eşitliğin sağlandığı yerdir. Ne bir eksik, ne bir fazla. Neden mi işe yarıyor? Mantığı o kadar basit ki. Düşünün, üreteceğiniz bir sonraki gömlek size elli lira kazandıracaksa ve maliyeti sadece kırk liraysa üretir misiniz? Elbette. on lira net kar cebinizde. Peki ya bir sonraki gömlek yine elli lira kazandıracak ama maliyeti elli beş liraysa? E zarar etmek için üretmezsiniz herhalde, değil mi? O zaman duracağınız en mantıklı yer neresi? Getirinin götürüye tam olarak eşitlendiği o son nokta. İşte bu marjda düşünme alışkanlığı sadece patronların değil, aslında hepimizin günlük hayatta kullanabileceği bir süper güç. Sınava mı çalışıyorsunuz? Kendinize sorun, bir saat daha çalışmamın bana getireceği ek fayda uykumdan çalacağım o bir saatin maliyetine değer mi? İşte ekonomi aslında bu kadar hayatın içinde ve bu kadar basit.